Bir saniye. Gerisi
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok bilindik bir oyunu oynayacağız. Ülkeler Savaşıyor adındaki kanallar World Provinces adındaki oyunu kullanıyor. Daha doğrusu uygulama diyelim buna da. Gördüğünüz üzere videolarını gördüyseniz Shorts'ta bu uygulamayı biliyorsunuzdur. Bugün bu uygulamayı kullanmamın sebebi ise tarihi olayları yapmak. Neyse, şimdi başlayalım. Artık Rusya kaynak sıkıntısı çekmeye başlamıştı. Kaynak sıkıntısı çektiği için de artık Rusya dayanamadı ve diğer ülkelerden petrol değil artık ona katılabilir mi diye sormaya başladı. Ukrayna buna itiraz etse de ilk başta Moldova kabul etti. Dur be. Şu Romanya değil. Hah. Kabul etti Moldova. Sonra Estonya, Letonya, Litvanya ve Rusya'nın en büyük dostu olan Belarus da kabul etti. Arada bir toprak boşluğu vardı. Rusya Ermenistan'ı yok etti. Gürcistan'ı ise kattı kendine. Azerbaycan'ı şimdilik almadı. Ben Azerbaycan diyorum. Azerbaycan diyebilirsiniz. Buradan da Azeri dostlarımıza selam diyorum. Neyse. Artık Rusya Ukrayna ile savaşmaya başladı. Tabi bu haberi duyan Amerika'da başka ülkeleri kendine katmaya başlamak istiyordu ama maalesef olmuyordu. O yüzden dolayı Amerika en güneyinden Rusya'ya girmeye başladı. Rusya'nın farkında olmadığı için Ukrayna ile savaşa devam etti Rusya. Ukrayna ile savaşa devam ederken Avrupa'nın tüm gazı kesilmişti. Artık Ukrayna'yı iyice kuşatmıştı Rusya. Yuvarlak yuvarlak alanlardan doğru giderek artık tüm Ukrayna'yı ele geçirdi. Ve Amerika dedi ki, "Lan sen Ukrayna'yı mı ele geçirirsin? Esas sen benim doğu topraklarımı mı ele geçirirsin?" dedi Rusya'da ve kendini kurtardı Rusya bu olaydan. Amerika'da Rusya'nın o kadar güçlü olduğunu anlayıp geri çekildi ve savaşı bıraktı. Ve Türk Cumhuriyetlerinin ona katılabilir mi diye sorduğunda tüm hepsi de olumlu yanıt verdi. Daha büyük bir birliğin parçası olmak, daha kuvvetli bir halde olmak anlamındaydı. Sovyetler kurulmuştu.
Sırada tarihteki en önemli olaya gelelim. Yugoslavya'nın kuruluşu. Yugoslavya neresidir? Komünist bir ülke. Komünizmin başlangıç ülkelerinden birisidir. Neyse, Yugoslavya'nın başına Sırbistan geçiyordu. Sırbistan diğer Yugoslavya ülkelerini kendine aldı.
Sadece ayrılabilirim diyor sağ tarafta bu arada.
Ve Yugoslavya kurulmuştu.
Ama ne yapacağım ben? Önce
Tarihteki önemli ülkelerden birisi de
basarak ağlayabilirsin diyor. Bastım.
Çekoslovakya.
Evet, şu an ağlıyorum.
Ülkeler sıra sıra tarihsel olmaya başlamıştı.
Don't leave. Yani
Ve bu tarihin sonucunda da bir sürü ülke eski haline dönmüştü.
Nasıl yani?
Çekoslovakya, Sovyetler Birliği ve Yugoslavya tamamen kurulmuştu.
Birisi tuvalete
Ve İngiltere de artık kolonicilik yapmaya tekrardan başladı ve İrlanda'ya bir talep gönderdi. Bu talebi kabul etmeyince onu direkt yok etmek zorunda kaldı.
Lavaboyu
İngiltere Avustralya'ya doğru gemileriyle gitti.
musluğu açtım.
Ve Tazmanya adasını ele geçiriyordu onu.
Bir ok gösteriyor bak.
Dur bir ayarlayayım şunu.
Sanki. Tam
Artık Avustralya'nın Tazmanya adasını ele geçirmişti. Avustralya güney kesimlerinde çok insan yaşamadığı için oraya asker gönderemedi.
yani buradan Bizi izliyor.
Hem güney kesimleri çok kuraktı, fazla hayvan yaşıyordu ve ondan dolayı İngilizler ele geçirmişti Avustralya'nın güneyini.
Biz sadece bacaklardan oluşuyoruz bu arada.
Ve büyük bir olay yaşandı.
Eğitimde 2 yazıyor. Numaraları
Hindistan İngiltere'nin durması için Avustralya'ya bir nükleer atmıştı. Tabi Avustralya Hindistan'ın bu olayını gördüğü için Avustralya da Hindistan'a gemileriyle gitti. Sri Lanka'dan geçme talebi alarak Hindistan'ın güney topraklarına gitmeye başladılar.
Evet, karşımızda
Tabi İngilizler de o sıra bu olayı fırsat bilip o nükleer alanları tamamen kendileri ele geçirmişti. Gaz maskeleriyle de gittiler oraya, oraları temizlediler. Ve İngiltere gene kazanmadığı kadar toprak kazanmıştı. Avustralya bu savaşta daha da güçsüz kalamayıp Yeni Zelanda'yı savaşa davet etti.
Hayda.
Yeni Zelanda'da savaşa girdikten sonra İngiltere'ye o da girdi. Tabi İngiltere'nin farkında olmadığı bir şey var. O kadar fazla askeri gönderdiği için Londra'yı unutmuştu. Londra'ya Fransa ve Almanya giriyordu. Almanya güneyden doğru girmeye başlamıştı. Ve tek bir toprak kalacak şekilde etrafını sarmıştı.
Burada bir adam var.
Fransa da o son toprağa doğru şura Edinburgh gibi yerlerden girmeye başlamıştı.
Bir dakika, şurada bir poster var. Bu posterin üstünde de bu adam yok mu? Aa, yok, bu adam aynı adam.
İngiltere bu olayı fark edip o ilk ülkenin ele geçirdiği her yeri füzeledi.
Olabilir mi? Tamam. Bu adamı gördünüz mü?
Ve o ülkeler oradan çekilmek zorunda kaldı.
Bu adam bir savaş çiziyor. Bu arada arkasında ve evet, şurada var.
Yani kısacası İngiltere gene bir şeylerin farkındaydı.
Tamam. Şuradaki posterde ne yazıyor?
O sırada Avustralya Hindistan Savaşı'nın arasında büyük bir ilerleme vardı.
Eğer bir fikrin varsa bunu bulamayacak diyor. Bunu açamıyoruz. Şurada bu poster hepimize
Artık Avustralya çok fazla ilerlemişti.
birisi kontrollerinin koruyucu diyor.
Ve bu sayede Hindistan büyük bir nükleer kaybına uğramıştı.
Kontrollerimize önem veriyoruz.
Ve Avustralya eline geçirdiği bu bazı nükleerleri
Düşük level vermişler.
Çin'e doğru sattı.
3 boyutlu bir dünyada mı yaşıyoruz?
Çin'e sattığında daha fazla asker aldı.
Orada bir
Ve Hindistan'a son hız ilerlemeye başladı.
Aşağıdan izliyor ve onun için Tamam, bizi izleyen biri var.
O sırada İngiliz isyanını da bastırmayı unutmamıştı.
Burada şu anda
İngilizleri büyük bir yoğunlukla bastırmıştılar ve İngilizlerin toprak bütünlüğünü bozmuşlardı.
götürüyor. Yetenek bu. Burada gene patladık ve
Ve Yeni Zelanda Avustralya topraklarından geri çekildi. Çünkü onun o kadar güçlü olduğunu biliyordu.
daha
Ve en turistik yerleri olan Tazmanya adasını da tekrardan almışlardı.
Bir dakika, burada televizyon diye bir şey var.
Tabii bu savaşa artık büyük ülkeler de dahil oldu.
Bu ne abi? Üzgünüz.
Avustralya için Amerika savaşmaya başladı. Avustralya'ya bu sefer en büyük topraklarından girmeye başladı.
Yok abi.
Amerika koyu sarı olduğunu söyleyeyim.
Gene problem çıktı.
Ve Amerika Avustralya topraklarının büyük bir kısmını aldı.
Demek ki buradaki arkadaşlar bizim için hep tuzaklar planlıyor ve bu tuzaklara Şimdi şurada bir tornavida var.
Ve Avustralya'nın en çok yerleşim olan yerlerine giriyor Amerika.
Acaba bu tornavidayı nerede kullanacağım?
Buradan da bir yol çekti ve artık toprak bütünlüğünü sağladı.
Bu tornavidayı şu anda bir tek şurada kullanabilirim değil mi?
Ve Avustralya'nın başkentine doğru ilerliyordu.
Aa, kullandım.
Buradan da toprak bütünlüğünü sağladıktan sonra Avustralya artık Hindistan'dan ele geçirdiği büyük bir nükleerle Amerika'ya füze atmıştı.
Kullandım. Burayı açabiliyorum. Olarak patlatsam acaba? Kutuyu patlatacağım. Aldım.
Amerika'da patlayan nükleer çok büyük etkiye yol açtı.
Bir balon. Hemen yapıyorum.
Amerika oraları temizleyemedi ve patlayıcılar uzun süre kaldı orada.
Seni yönlendirebilemiyoruz. Şurada ne var bu arada? Aa,
Durun, harita yenileniyor arkadaşlar.
bu lağım tuvaletin kuralları. Tuvalet kuralları. Joker dansı yok. Ve bunun dışında kuralları 3 noktalar.
Ben durdurup yenilenmesini bekleyeyim.
Kırmızıya benzerken 6 gibi şu.
Harita yüklendi arkadaşlar ve şu anda Avustralya kendini savunmak için kanguruları eğitiyordu.
Sanki 6 şeklindeydi. Mavi mi acaba? Mavi değil miydi?
Ve biliyor musunuz? Tarihte cidden bu yöntem çok başarılıydı ve tüm topraklardan attılar düşmanları.
Mavi çıktı mı biliyorsunuz arkadaşlar? Hatırlayan var mı? İki gördük. Şimdi mavi
İngilizler evlerine büyük bir mağlubiyetle dönmüştü.
Aa, iki yaptım oldu.
İki yüzlü Tamam.
Avustralya'da av başlamıştı şu anda.
Burada biraz Neymiş?
Ama av da o kadar İngiliz avı gibi düşünseniz olur.
Girdim. Aa, bir dakika.
Çünkü Avustralya'da kanguru nüfusu çok fazla olduğu için avlasalar ne, avlamasalar neydi. Ve Avustralya kendi topraklarına tekrardan sahip olmuştu.
Abi Kartım oluştu.
Tabi bilmeden bir kanguru gemiye binmişti ve Madagaskar'a doğru gitti.
Ve hepsi bu kadar. Tekrar kartımı
Madagaskar'ın bir insanını bilmeden öldürdü. O da kuzey toprağı, yani Avustralya kısmının belediye başkanıydı.
Bu adamlar Biraz
Kangurunun Avustralya kangurusunun olduğunu görünce Madagaskar başkanı çok fazla gülmüştü. Ve ondan dolayı da toprağı Avustralya'ya hediye etmişti.
Cheers.
Şu anlık tarihten bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Kesin.